Evet, bugünkü konuğumuz Seat Toledo. Emre Ustam kolay gelsin. Öncelikle hangi işlemi yapıyoruz bugün Toledo aracımıza?
Bagaj açılmıyormuş.
Arkadaşlar Toledo'nun bagaj sorununu çözüyor. E, Sayın Emre Kutlu.
Değil lan, Volkan Aldemir amına.
Tamam, Volkan Aldemir de çözüyor. Ama gönüllerin ustası Emre Kutlu.
Bunun daha büyüğü lazım. Bu da falan foş oldu.
Peki Volkan Ustam e, sorunu bize anlatır mısın?
Sorun bagaj açılmıyor.
Şu işi görüyor musun?
Evet, sorun bagaj açılmıyormuş.
Arkadan keseriz.
Bunun biraz daha genişi lazım. Kötü.
Gel bakalım.
Evet.
Ah.
Emre Ustam galiba motor inecek sanki.
Aa. Düz da abi.
Aa, burada yıldız var. Bak.
Düz diyorum yıldız var.
Araç sahibi sigara sağlığa zararlıdır. <clears throat>
İşte aracın başında beklerken mecburluktan.
Evet, Volkan Ustam bir şeyler yapıyor ama çözemedik şu an. Motor inecek mi bu sefer?
Motorda da sıkıntılar var, evet.
Evet, araba sahibi Emre'nin gönlünü çelmeyi başardı. Volkan Bey mutlu, kilidi sökmüşler. Emre hocam sorunu ne?
Çarşı pazar karışmış amına koyayım.
Bu dönüyor ya. Bu niye dönüyor abi?
Evet, e, Emre ustamız motor temizleme görevini bana devretti. Birazdan e, motoru ilacımızla temizleyeceğiz. Arkadaşlar e, ilacımızı yağlı yerlere öncelikle sıkıyoruz bu şekilde. Arkadaşlar ilaç e, işlemini tamamladık. Yağ olan yerlerde şöyle garip bir şekilde beyazladı. Bunun sebebini bilenler yorumda belirtsin. İlacımız az kaldığı için fırçalama işlemine devam ediyoruz. Beni manipüle ediyor şu an Volkan Aldemir. Ama ben işimi aşkla yapıyorum. Şöyle eski bir fırça, boya fırçası yardımıyla şu şekilde e, fırçalayarak. Dur lan dur dur dur. Az kaldı şimdi biraz şey yapayım. Bu arada.
Bir daha alır gider.
He? Bunu nereden bulacak adam? Biz bunu ta şeyden aldık.
E bu da benzerini alır.
Arkadaşlar bir e, eldiven yardımı alabilirsiniz bu konuda. Çünkü bu tür ilaçlar e, biraz kimyasal oluyor. E, gerekli fırçalamayı yaptık.
Bekle eline vuracağım amına koyayım.
Şu an ilacın bitmesini bekliyorum. Zaten ilaç da azdı, tam yetmedi. Şu kirli noktalara biraz daha uygulayacağım. E, şu kısımlar gayet yağlı. Gördüğünüz gibi. Kalan ilaçları da buraya boşaltacağım.
A few moments later.
Arkadaşlar e, önceki videolardan hatırladığınız Hakkı Şahan videomuzun konuğu oldu.
Merhaba arkadaşlar. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, motor temizleme işlemi yapıyoruz Hakkı Bey.
Bunu nereden gördüğünde yapmaya başladın acaba?
Öncelikle e,
Bir bilgiler arkadaşım.
Sayın
Benimle alakası yok.
Genel Emre'nin bilmediği bir şey yok.
Emre Kutlu hocamız tavsiye etti.
Büyük ihtimal Emre de tavsiye yapmıştır yani.
Evet, inşallah araba çalışır. Hadi bismillah.
Çalışmazsa istifatı burada. <laughs> Video çekme.
Allah'ım bu hayvanı aç.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, e, ilacımız az kaldığı için ancak bu kadar temizlendi. Şuradaki yağları tekrar göstereyim. Dibinde kalmış.
Bende var mı?
Bu şekilde en azından bir nebze olsun. Şöyle temizleyebildik. Doğru mu hocam?
Tabii tabii yani elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. İyi oldu ya bence olabileceği yani şu an bu şartlar altında.
Evet. Volkan Ustam, şu an sen neyle uğraşıyorsun?
Kardeş bagajı yaptık, torpidoyu verdiler. Ben anlamadım ben bu sikişi. Aman oğlum birini yapın ötekini bozuyor.
Ee, arkadaşlar önceki konuğumuza, pardon önceki <laughs> videomuza konuk olan dört yüz altı modelimiz Emre Ustam'ın şahane işçiliği karşısında biraz tampon e, ayarlanması gerekiyor. <laughs> Yeniden geldi. Evet. Sahibinin dört yüz altıya duygusal bakışları. Ve aynı zamanda Volkan Ustamızın mükemmel el işçiliği.
Güneşe koydum kanka.
Ne?
Güneşe nasıl koydun lan?
Japon.
Gene o Japon'da.
Sen utanmıyor musun güneşe koymaya? <laughs> Evet arkadaşlar, e, yıkamadan sonra ilk marşı vuruyoruz. Bakalım çalışacak mı? Çalıştırayım mı? Evet arkadaşlar, e, motoru yıkamamızın sebebi yağ kaçağı tespitiydi. Birinci kaçağımız e, enjektörün dibinden geliyor gibi ihtimali var. Şu an onun üzerinde çalışıyoruz. Emre Ustam, ikinci kaçağımız nerede?
Aa da burada.
İkinci kaçağımız e, şu taraftan bakalım.
Buradan görürüz.
Akıllı dersen.
Görünüyor mu?
Ee,
Heh.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi. Hocam bu e, yağ filtresi değil mi?
Hmm.
Yağ filtresinde. Başka bir kaçağımız var mı?
Bakıyoruz. Daha birçok kaçağımız var da.
tutturmaya çalışıyorum.
Bu da
Bir de arkadaşlar <laughs> üst kapağımızın
Şunu yıldıza sıksa mı? Yıldız yaptık. Alyandan geçirdik.
<laughs> üst kapağımızın bir vidası boştaydı.
Sıkıyor mu?
Saygıdeğer Hakkı Şahan ustamız e, oraya kendi
Tamam sök onu sök. O kadar sıkman gerek yok. Pula tak arasına. Tutuyor mu?
Bence gayet iyi oldu yani.
kendi ürettiği vidasını taktı.
Ya abi her şey orijinalde olacak bir şey yok. Lan sağlam su olması gerekiyor her zaman.
Senin için otomotiv mühendisi diyorlar Hakkı Bey.
Yalan.
Ah ya TOGG'u biz yapacaktık da. Biz TOGG'u biz yapacaktık.
Neyi?
G'sinin biri fazla oldu diye sen vazgeçtin diye duydum ben.
Ya ben ismini Kangal koyayım dedim.
Bak işte. Sivaslılar mı şey yaptı?
Aynen bizim baba tarafı Sivas'tı.
Hmm.
Ya, Kangal koymam istemiyor diye yapmadım.
Telif mi attın?
Yapmam. Yapmam abi.
A few moments later.
Emre iyisin.
<laughs> Arkadaşlar iş sağlığı güvenliği varsa yorumlarda belirtsin. Az önce e, Hakkı Bey kaputla Emre'ye suikast uyguladı.
Oğlum Banu Hakan uyudu az kalsın lan çocuğu.
Emre Bey neler hissediyorsunuz?
Tam, tampon intikamını alıyor.
Emre iyisin.
Oğlum kızarmış lan sanki orası.
Dur dur daha sen nerelere sokacağım ben bekle.
<laughs>
Evet, kafasına kaput indi, matematik profesörü oldu.
Her yeri çift görüyorum. Sayılarla birlikte.
A few moments later.
Evet, Emre ustamızın takamadığı tamponu <laughs> Volkan ustamız ayarladı. Şu şekilde. Açıktı bura baya. Bu arada Emre çekil bakayım bir. Kaya, Emre çekil bir. Ee, kayarlediğimizde bir sıkıntı oluştu. Burayı silikona tekrardan yapıştırdık. Evet arkadaşlar. E, Toledo'muzun bagajını da yaptık. Önceden şöyle kaldırınca direkt açılıyordu. Bu şekilde. Artık rahat kapanıp açılıyor. <laughs> Kontrol edeyim. <laughs> Açılmıyor, sıkıntı yok. İsmin ne?
Çınar abi.
Çınar, öncelikle ne yaptın anlat bakalım.
İlk başta şunu, e, bunun bisikleti patlattı. Evde duruyordu.
Evet.
Bir tane de küçük bisiklet vardı. Onun ön tekeri sağlam, onu çıkardık, bunu taktık. Sonra da o bisikletin tekeri boşa gitmesin diye dedi böyle güzel bir şey yapalım dedik.
Ha, direksiyon olarak kullandınız yani.
Evet. Bunu da e, bizim eski arabadan söktük.
Tamam, plakayı ben şey yaparım, kapatırım.
Tamam. Bunu eski arabadan söktük. İşte böyle. Şu, şu güzel bir şey var.
Anahtarlık.
Hı hı. Bunda Ümit abinin sözü, ufak tefek şeyler hep her şeyi güzel gösterir. Damacı Ümit var. Şey, e, mercimek ve petrolün orada. O ustanın sözü.
Hmm.
Onda bayağı emeği var o ustanın. Böyle bir şey yaptık işte. Şurada D R M garaj logosu da var iki tane.
Bu Sağlık Bakanlığı'nın da reklamını almışsınız.
Böyle duruyor işte. Biz dedik böyle bir şey yapalım dedik. Güzel oldu.
Güzel olmuş ama.
Böyle küçük küçük.
Evet, Hakkı'nın bir önceki videoda <laughs> eline aldığı dikiz aynasını yapıştırmak için çözümler üretiyoruz.
Lan nasıl olmadı? Biz enişteninkini yaptık amına koyayım. Astırmayla çıkartamıyor.
Balıyla yapıştırıyorlar lan.
Hı?
Balıyla yapıştırıyorlar.
Kafalar.
Ya dur çift bas bas ya. Bari bir de camı leş gibi değişik de cam.
Camı değiştirecek misin sen ön camı?
He. Geçen sene de değiştirecektim.
Arabayı alalı iki ay oldu. Götüne uydurma amına koydum oğlum. Sen herhalde Mega'nın şeyle karıştırdın.
Oğlum bizim aşağıda Toros'un camı var. Olur işte bunu.
Olursa takak.
He.
Olur mu?
Sadece biraz uzun geliyor. Onu cam direkt kestim.
Kestir.
Oğlum uzun dursun, şey durur işte.
Yandan sarsa da bir şey olmaz yani.
<laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Toledo'nun sahibi
Emre Usta'ma ve Volkan Usta'ma çok teşekkür ediyorum.
Emre Bey.
Emeği geçen herkese.
Emeği geçen herkesin namına. <laughs> Arkadaşlar videoların devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.